Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Bitexen borsasının düzenlemiş olduğu kampanyadan bahsetmek istiyorum. Bitexen Türk borsası olup sisteme kayıt olup kimlik doğrulaması yapanlara 10 Exen coin veriyor arkadaşlar kendi coin'inden. Ve bunun şu anki değeri 22 TL. Tavsiyem kesinlikle sisteme kaydolup KYC'nizi yapın. Çünkü arkadaşlar gerçekten kendi coin'leri çok güzel bir şekilde artıyor. Yarın bir gün belki çok güzel değerlere satarsınız. Onu belirteyim. Yapmamız gerekenler çok basit. Önce bir kayıt işlemi gerçekleştireceğiz. Daha sonra arkadaşlar kimliğin ön ve arka yüzünü ve ikametgah istiyorlar bizden. İkametgah E-Devlet olan herkes alabilir. E-Devlet'e girip arkadaşlar ikametgah seçerseniz böyle ondan sonra nereye verilecek? Kuruma ibraz ve kurumun adını yazacaksınız arkadaşlar. Hatta onu gösteririm ben size. Bakın kayıt olmak için öncelikle şurada e-posta adresini gir diyor. Buna basmanız gerekiyor. Buraya e-posta adresinizi girin arkadaşlar. Hatta şuradan hesap oluştura basarsanız bakın e-posta adresinizi girin diyor. Daha sonra e-posta adresinizi girdikten sonra onay maili gelecektir. Mailinizi bir kontrol edin. Daha sonra bilgilerinizi girmenizi ister. Adınızı, soyadınızı falan. Şimdi ben bir giriş yapayım. Kayıt aşamasını zaten herkes kolaylıkla yapabilir ve gerçek bilgilerinizi girin lütfen. Hemen bir giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an sisteme giriş yaptım. Bakın tekrar söylüyorum. Burada arkadaşlar ben sizlere bakın bir sistem tanıtıyorum. Genelde şöyle yorumlar geliyor. Kardeşim sen reflerden kazanıyorsun tarzı. Yani ben üzülüyorum buna gerçekten. Siz de arkadaşlar burada ailenizde 3-4 kişi illaki vardır. Bakın net söylüyorum. 2-3 2 kişi bile kaydetseniz direkt buradan çekim yapabiliyorsunuz zaten. Yani burada herkesin kazanması için sistemler paylaşıyoruz. Yani bu sistemi size tanıtan insanın kazandığı ref gelirini arkadaşlar konu yapmak yerine 2-3 dakika herkesi kaydetseniz böyle akrabalarınızdan bu sistemle uğraşın. Tabii ki Bitexen borsasını kullanan. Ya inanın ki herkes kazanacak. Cebinize belki 50 TL 100 TL para girmiş olacak ve çoğu sistemden arkadaşlar çoğu sistem sizi uğraştırır. Bakın musluk sitelerinde siz 50 TL alabilmeniz için belki arkadaşlar günlerce tıklama yapmanız gerekiyor. Ama burada sadece kayıt olup şu an 22 TL kazanacaksınız. Mesela babanızı kaydetseniz 22 TL, annenizi kaydetseniz 22 TL, kardeşinizi kaydetseniz 22 TL. Yani az bir miktar da değil, onu da belirtmiş olayım. Şimdi burada ilk girdiğinizde karşınıza hesap onayı yapmanız istenir. Burada telefon numaranızı yazın diyor. Telefon numarası önemli. Sıfır olmadan başında ben hemen yazayım telefonu ve göndere basacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ben telefonu yazdıktan sonra kodu yazdım. Şimdi onayladıktan sonra sizden kimlik onayı için bakın döküman yükle diyor. Buna tıklayalım. Altta da adres onayı var. Döküman yükleye basıyorum. Evet, ülke Türkiye, TC kimlik numarası ve arkadaşlar burada doğum tarihinizi eklemeniz isteniyor. Dosyaları bu alana sürükleyin ya da tıklayarak ekleyin. Buraya da kimliğimizi eklememiz gerekiyor. Şuradan bir bakalım istiyorsanız.
Evet, en fazla diyor 2 adet dosya ekleyebilirsiniz diyor. Burada kimliğimizin ön ve arka yüzünü eklememiz gerekiyor. Hemen TC'mizi, doğum tarihimizi yazıp arkadaşlar buraya tıklayıp kimliğin ön ve arkasını yükle. Evet arkadaşlar, kimliğin ön ve arka yüzünü gönderdim. Nasıl yapmanız gerektiğini zaten söyledim. Orada boşluk var. Fotoğraf seç deyip iki resim seçiyorsunuz bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan hangisi varsa. Burada bir hata var. O hatadan bahsedeyim. Siz hatayı nasıl çözersiniz onu açıklayayım. Mesela fotoğraf boyutu 4 megabitten fazla olmasın diyor. Onu nasıl çözmeniz gerekiyor? Ben Paint kullandım arkadaşlar. Paint'le boyutunu düşürdüm. Nasıl yaptım? Paint'e geliyorsunuz arkadaşlar. Dosya yapıyorsunuz. Bakın şuradan dosya. Daha sonra masa üstünde fotoğrafınız varsa zaten fotoğrafınız. Masa üstünden bir fotoğraf seçelim şöyle. Aç'a tıklayalım. Masa üstüne gelelim arkadaşlar. Masa üstünden ben şöyle bir tane fotoğraf açtım bakın. Bakın bu fotoğrafı açtım. Bu fotoğrafı açtıktan sonra bunun boyutunu düşürmek için burada kırpma işlemi yapın. Kimliğinizi atsanız bile kırpılmış halde olsa bile yapın arkadaşlar. Boyutu düşüyor. Şöyle şurada bakın yukarıda seç var. Seçe tıklıyorsunuz. Mesela şu TNC coin olan yere olan kısmı alayım. Şöyle bakın gösterdiğim gibi mouse'un sol tuşuna basılı tutup bölgeyi seçiyorsunuz. Bakın daha sonra kırp var. Kırpa tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi fotoğraf bu hale geldi. Sonra dosya farklı kaydet deyip arkadaşlar masa üstüne 1 2 3 diye mesela isminizi yazıp kaydedin. Kaydettiğiniz zaman bunu yaptığınız zaman boyutu küçülüyor. Diğer türlü ben fotoğrafları gönderdim. 4 megabitten fazla olmasın dedi. Bunu yapmanız gerekiyor. Ve son olarak da ikametgah belgenizi atmanız gerekiyor. Onu nasıl yapmanız gerekiyor arkadaşlar? E-Devlet kesinlikle şart. E-Devlet'e girmemiz gerekiyor. Hemen E-Devlet'e girelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada yapmamız gereken yukarıda bakın E-Devlet'e girdikten sonra boşluk çıktı. Buraya ikametgah yazmak. Şu şekilde. Bakın ikametgah yazınca yerleşim yeri yazıyor. Bakın en üstte çıktı. Hepsini yazmadım bile. Buna tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum. Buna tıklayıp bakın devam ete tıklıyoruz. Evet, buradan kendisi eş çocuk için diyor. Kendisini seçip devam ete basıyorsunuz. Evet, karşınıza böyle bir ekran geliyor. Yukarıda benim bilgilerim olduğu için göstermiyorum arkadaşlar. Şurada neden belgenin neden verileceği, kurum talebi. Daha sonra kurum adını arkadaşlar bitexen yazmanız gerekiyor. Evet, bir tane. Tarih atalım arkadaşlar. Şöyle tarihi seçiyorum. Ayın bugün 9'u. Evet, tarihi de seçtim. Sorgula. Arkadaşlar dosyayı gösterdiğim şekilde indirdikten sonra buradan bakın doğrulanmadı yazıyor. Doküman yükleye tıkladıktan sonra ülke Türkiye, şehir İstanbul ve adres bilgilerinizi yazın. Çünkü kontrol edecekler. Buraya da dosyayı yüklememiz gerekiyor. Bu kadar işlem. Hemen bunu da tamamlayalım. Bitirmiş olalım.
Arkadaşlar şu an işlemlerim bitti. Çok kısa bir işlem zaten. Sisteme öncelikle mail adresinizde hesap açıyorsunuz. Daha sonra orada size adınızı soyadınızı falan sorarlar. Sisteme giriş yaptığınızda da telefon doğrulaması gerekli. Öncelikle telefonunuzu yazacaksınız ve telefonunuza onay kodu gelecek. Onu girmeniz gerekiyor. Kimlik onayı kısmına geldiğinizde kimliğin ön ve arkalı fotoğrafını ayrı ayrı göndermeniz gerekiyor. Zaten gösterdim. Bir boşluk kısım var. Oraya tıkladığınızda iki fotoğraf yüklemeniz gerekiyor. Eğer boyut 4 megabayttan fazla derse Paint arkadaşlar fotoğrafı yükleyin. İkisini ayrı ayrı kırpıp arkadaşlar boyutunu düşürün. Bu şekilde ve en sonda ikametgah indirmeniz gerekiyor E-Devlet'te. Nasıl indirmeniz gerektiğini de söyledim. İndirdikten sonra bilgisayarınızı indirip ikametgah belgenize yükleyip arkadaşlar gönderiyorsunuz. Bu kadar kolay bir işlem. Dediğim gibi kayıt olduğunuzda 22 TL'lik arkadaşlar Bitexen'in kendi coin'inden kazanıyorsunuz. Ve onu istediğiniz zaman arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Minimum çekim 50 TL. Onun için iki referans bulmanız gerekiyor. Bakın biz tanıtıyoruz. Ben referansı nasıl bulurum mantığı var arkadaşlar. Bunu size eleştirmek için söylemiyorum. Kısa yoldan para kazanma yöntemi anlatıyoruz arkadaşlar. Onunla bile insanlar ilgilenmiyor. Yani iki referansı bulmak çok zor bir şey değil. Ya bakın annenizi babanızı kaydetseniz zaten iki kişi bulmuş oluyorsunuz. Siz de olmuş oluyorsunuz. Toplam 60 küsür TL para alıyorsunuz. Yani bunlar zor işlemler değil. Bu şekilde söylemiş olalım. Çekmek için de arkadaşlar burada alsat var. Bakın hesabınız onaylandığında buradan alım satım işlemini yapacaksınız. Mesela ne yapalım? Bir saniye arkadaşlar. Bakın üstte arkadaşlar bakiyeler var. Farklı bakiyeler. Gördüğünüz gibi BTC TRY var. Biz buradan Exen'i seçmemiz gerekiyor. Bakın Exen'i seçelim. Bir Exen'in fiyatını görebiliyorsunuz. Ne kadardı? Şuradan bir bakalım. 2.13 TL. Ve sürekli artıyor arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca bunlardan toplayın. İstiyorsanız satmayın. 22 tane kazandınız mesela 22 TL'lik satmazsınız. 10 tane veriyorlar zaten. 10 taneyi satmazsınız. Yarın bir gün belki değeri çok fazla da artabilir. Belli olmaz arkadaşlar. Türk borsasında gerçekten bu kadar bir coin'in fiyatının artmış olması güzel bir şey aslında. Ben sevindim şahsen. Bu şekilde satarken de elinizde mesela arkadaşlar babanızı kaydettiniz, anneniz, bir de sizde var 10 tane, 30 tane olacak. Buraya 30 yazdığınızda alış emri gire bastığınızda arkadaşlar, pardon satışı tıklayalım. Satış emri gir dediğinizde bakın 30 tane yazdım. Satış yaptığınız zaman kaç liradan satılacağını burada görebiliyorsunuz. Çekmek için de tabii ki burada arkadaşlar banka ayarlarınızı, banka dekont şeyinizi, IBAN'ınızı falan eklemeniz gerekiyor. Onu da bir ayarlar kısmından mı yapıyoruz? Bir bakalım. Kimlik onaylanmadığı için arkadaşlar çıkmıyor olabilir. Onu belirteyim veya ben göremedim. Olmadı bununla alakalı da bir video daha hazırlarız. Zor değil ama arkadaşlar burada satıp yerine başka bir coin de satın alıp cüzdanınıza da gönderebilirsiniz. Yani az çok borsayı kullanıyordur buradaki arkadaşlarım. Ama yapamayan arkadaşlar bana ulaşırsa onlara yardımcı olurum nasıl çekmesi gerektiğini. Dediğim gibi iki referans herkes bulsun.
Burada tanıttık sistemi. Hiçbir sistem arkadaşlar size 5 dakika uğraş için 22 TL vermez. Onu net bir şekilde söyleyeyim. İstediğiniz kadar uğraşın. Bir gün arkadaşlar musluk siteleriyle vakit geçirin, 22 TL'yi kazanamazsınız. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani bu şekilde sistem. Herkes arkadaşlar bir buradan para çekerse gerçekten çok mutlu olurum. Anlatacaklarım bu kadar sistemle alakalı. Herkese izlediği için çok teşekkür ettim. Kolay gelsin. Bol kazanç.